Evet Fuat. Evet, eve geliyorum.
Suraya Osman Abdullah. Suraya Osman Abdullah. Suraya Osman Abdullah. Gelininiz sizin için bir şikayette bulunmuş. Şikayette tutuklusunuz. Tutuklusunuz.
Zeyn! Bu asla gerçek olamaz. Alya'yı bir daha asla evime sokmam, asla. Peki ama acaba Zain malikaneye Osman Bey'in katiliyle mi dönecek yoksa? Hayır. Hayır, buna asla izin vermem. Buna izin vermeyeceğim, hayır.
Abla, Şaziye dün akşam bana bir şey yemediğini söyledi. Kendini iyi hissetmediğini ve hemen gidip yatacağını söylemişsin. Ama yatağının durumuna bakılırsa dün gece hiç uyumamışsın. Söylesene neler oluyor? Benimle bile paylaşmadın.
En korktuğum şey başıma geldi. Zain.
Zain ne yaptı?
Zain Alya'yı da yanında bombaya götürüyor. Yeniden barışmışlar.
Abla, ama bu nasıl oldu? Pekala, sen hiç endişe etme. Ben buna bir çıkış yolu bulurum.
Sanırım yeniden evlenmek isteyecekler.
Girin.